Aa, sabah olmuş. Nerede oldu ya? Bir dakika, bugün temizlik günü. Ay, şuradaki korumaları temizlemem lazım. Aşırı pislendi ama dikkat etmem lazım. Maviş yere düştü. Herkes uyurken yapsam mı acaba? Benekli uyuyor, herkes uyuyor. Neyse ben hemen yapayım. Şöyle toz bezini de alayım. Ne iş varsa eşyalarımı koyayım şuraya. Çocuklar yere atmış hemen. Evet, hemen toz bezini ıslatalım. Kova da bulamadım. Plastik poşetleri de koydum. Neyse ben şimdi bunu yukarı çıkarayım. Evet. Şimdi temizlik beziyle temizlik bezini hemen ıslatalım. Şöyle alayım da. Aa, alamadım. Almam lazım hemen. Uf, ne kadar da zor. Heh, alabildim. Sıkayım şimdi. Şöyle. Evet. Şimdi silelim. Çok da pislenmişler. Şöyle başlayayım hemen. Hemen sileyim. Kurumadan kimse inmez inşallah. Şuralarını da sileyim de. Sileyim şuradan. Evet sildim. Şu içlerini de sileyim de. Tamam. İyice sileyim. Evet. Birazcık daha ıslatayım. İnşallah kimse düşmez yani. Düşeceğini çok bir düşünemedim. Ben ıslatayım. Evet. Sileyim hemen. Şöyle. Sıkmayı unuttum mu? Neyse bir şey olmaz. Evet, bunu da boşaltım. Boşaltırım. Şurada dursun. Şimdi herkes uyansın da. Kurusun buralarda. Şimdi ne yapsam acaba? Neyse herkes uyansın da öyle hallederim ben. Herkes uyandığına göre bakayım şuralarda kurumuş mu? Biraz kurumuş. Ay buralar ne kadar da kaygan. Ay düşmeyeyim de iyi. Ay Karamel dikkat et, ha, kaygandır oralar. Daha yeni sildin demedin mi? Evet anne, Maviş abla gibi düşeceksin şimdi. Dikkat et ha şimdi. Aa.
Tamam be, kuru mu diye bakıyorum sadece. Aa, niye bu kadar ıslak acaba? Ay. Aa. Aa. Nereye düştüm az önce? Arkaya düştüm değil mi? Aa, bak karamel dedim sana. Neyse. Şurada hemen şeyimi alayım da. Düşme ha sakın. Tamam ya. Acaba niye bu kadar kaygan? Ne oldu? Karamel? Karamel neredesin? Karamel? Of dedim ben ona ya. Karamel düştü, hadi gelin. Ne? Karamel mi? Karamel dedik sana ya. Ne oluyor ya? Anne? Ne yapıyorsun orada? Karamel teyze, iniyorum ben aşağı, gelin hadi. Şuradan ineyim hemen. Anne. Ne oldu ya? Eyvah. Karamel teyze düşmüş. Geliyor musun Böcük? Geliyorum. Hemen uçarak ineyim. Benekli. Ay benek demişim. İyi misin? Eyvah. Nasıl oldu? Görmedik ki. Anne. Anne nasıl düştün? Geliyorum, bekleyin, dur atlayayım şuradan. Eyvah, nasıl oldu bu? Uçarak geliyorum. Anne nasıl düştün? Her yerde kan olmuş. Ne yapacağız? Bir tek doktor oydu ailemizde. Bari ambulans çağıralım. Telefon nerede? Ben yukarıdan telefon getiriyorum. Tamam, siz o sırada yanında durun. Bez falan bir şey getireyim yani. Geldim. Telefona getirdim. Hemen aramam lazım. 122'de. Ay 112. Alo. Balkondan... Ay pardon. Düşüyorum. Balkondan düştü kardeşim. Acil gelmeniz lazım. Tamam. Hızlı olun, hızlı. Kanlar oldu her yer. Tamam hemen. Teşekkürler. Tamam. Ambulans geliyormuş birazdan. Gelene kadar bari bez... Ay ne diyeceğimi bilemiyorum. Teyze iyi misin? Teyze. O şeftaliyle şey de gitti Menekşe. Onlar şimdi bunu öğrenince çok üzülürler. İyi misin? Ah, kafam ağrıyor. Ay eyvah. Ay bayılacak gibiyim herhalde.
Herhalde geldiler. Sesleri gelmeye başladı. 5 dakika bile olmadı. 2 dakika falan oldu. Hadi hadi. Koyalım. Ben gidiyorum. Gelen var mı benimle? Ben geleceğim. Ben de geliyorum. Tamam, siz arkamdan gelin o zaman. Tamam. Gelin çocuklar yanıma. Biz arkandan geliyoruz. Hadi siz gidin. Tamam. Çocuklar bari şuraları silip de gidelim. Bayağı kirlenmiş. Tamam hadi arkalarından gidelim. Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bu video part 2'li. Ve o yerdeki kana benzeyen şeyler boya. Boya sürüp üstüne su ekledim. Yani gerçek kan değil, merak etmeyin. Ve Karamel teyzemin üstündekiler de aynı şey. Aslında minişe değmiyor. Üstünde bant var gördüyseniz. Yani yanlış anlamayın diye söyledim. Bu video part 2'li. Ben bunu gönderdiğimde part 2'si ise yarın gelebilir. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.